Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde küfür hükmü nedir? Onu izah etmeye çalışacağım. Bundan önceki sohbetlerimde küfür nedir? Küfrün çeşitleri nelerdir? Bunları dilimin döndüğü kadar izah etmeye çalışmıştım. Ve küfrü üçe ayırmıştım. Küfrü cehli, küfrü inadi ve küfrü hükmü diye. Küfür cehlinin ve küfrü inadinin ne olduğunu anlatmıştım. Bugünkü sohbetimizde de küfrü hükmü nedir? Bunu izah etmeye çalışacağım. Malum küfür, kafir olmak demektir. Yani Allah'ın varlığını, birliğini, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın peygamberliğini, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğunu inkar etmek demektir. Küfür deyince bunun anlaşılması gerekiyor. İşte insanı küfre götüren, insanı daha açık ifadeyle kafir yapan şeyler nelerdir? Bunlardan üçüncüsü küfrü hükmüdür sevgili kardeşlerim. Nedir küfrü hükmü? Bir insan Allah'ın varlığına, birliğine, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna, Hazreti Muhammed Mustafa'nın Allah'ın elçisi olduğuna inandığı halde bazı sözler vardır ki onları söyleyecek olursa imanı hükmen yok sayılır sevgili kardeşlerim. Bir insanın imanını hükmen yok eden şeyler nelerdir? Onları bu dersimizde inşallah anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. Sevgili kardeşlerim, bir insan eğer bir insan öldükten sonra onun ruhu başka bedene girerek dünyaya tekrar gelir diyecek ve buna inanacak olur ise onun imanı zayi olur. İmanı hükmen yok sayılır. Ashab-ı kiramdan birine veyahut bir zamanımızdaki bir mümine, bir Müslümana kafir diyecek olursak gene imanımız hükmen yok sayılır sevgili kardeşlerim. Bunu bir iki cümleyle açmakta fayda mülahaza ediyorum. Sevmediğimiz bir insana veya eksiğini gördüğümüz, kusurunu gördüğümüz, hatasını gördüğümüz, günahını gördüğümüz bir kimseye canım o kafirin biri diyecek olursak hükmen biz imanımızı kaybetmiş oluruz sevgili kardeşlerim. Bir insan açıkça ben Allah'a inanmıyorum, ben peygambere inanmıyorum, ben Kur'an'a inanmıyorum, ben ateistim derse ona kafirsin diyebiliriz. Onun bir mahsuru yok ama bir kimseye imanındaki eksiklik, ibadetindeki eksiklikten dolayı, bir kusurundan dolayı veya bize bir zararından dolayı kafir diyecek olursak o küfür bize döner ve biz imanımızı kaybetmiş oluruz sevgili kardeşlerim. Allah cüz'i şeyleri bilmez, külli şeyleri bilir. Allah geleceği bilmez demek küfürdür, insanı imanından eder sevgili kardeşlerim. Çünkü Allah her şeyi bilir. En cüz'i, en küçük şeyleri bile bilir ve gelecekte olan her şeyi de bilir. Dolayısıyla Allah cüz'i şeyleri bilmez diyen küfre girer. Birinin küfür gerektiren sözlerini duyduğumuz zaman gülecek olursak, bir nevi onu tasdik etmiş durumuna düşecek olursak, bir nevi onu alkışlamış gibi duruma düşecek olursak, imanımızı zayi etmiş oluruz sevgili kardeşlerim. Allah'a ve peygambere sövmek, küfretmek de küfürdür. İnsanın imanını elinden alır sevgili kardeşlerim. Ben Adanalıyım. Adana'da doğdum, Adana'da büyüdüm. Adana'yı çok iyi bilirim. Çocukluğumda Allah'a sövmek, dine sövmek, imana sövmek adeta günlük adettendi sevgili kardeşlerim. İnsanın bunlara sövmek suretiyle nereye gittiği bilinmezdi, bilinmiyordu. Günlük adettendi. Kızmadığı halde hatta birisi Allah'a söver. Senin dinini, imanını bilmem ne yaptım der, haşa. Bu durum insanı küfre götürür, insanı imansız eder sevgili kardeşlerim. Hülasa Allah'a sövmek, peygambere sövmek, dine, imana sövmek insanı kafir yapar açıkça. Allah'ın sıfatlarından birini küçümsemek, alaya almak da küfürdür sevgili kardeşlerim. Mesela Allah her şeyi bilir dediğimiz zaman, Allah her şeyden haberdardır dediğimiz zaman, Allah her şeyi işitir dediğimiz zaman, karşımızdaki insan da alayla bilir bilir canım Allah, Allah her şeyden haberdardır canım deyip böyle alaylı bir şekilde söyleyecek olursa, Allah'ın bu sıfatını, Allah'ın herhangi bir sıfatını küçümseyecek olursa küfre girer, imanından olur sevgili kardeşlerim.
Allah'tan korkmaz mısın denildiği zaman bir kimseye ben Allah'tan korkmam derse imanı uçmuş olur, imanı elden çıkmış olur sevgili kardeşlerim. Hasta olan bir kişi hastalığı devam eder de Allah'a dua ettiği halde düzelmez de Allah beni unuttu derse haşa, imanını zayi etmiş olur. Allah hiçbir şeyi unutmaz. Gene yaşlı bir kimseye ihtiyarlığından dolayı bir başkası Allah onun ecelini unuttu diyecek olursa o kişi imanını zayi etmiş olur sevgili kardeşlerim. Çünkü Allah hiçbir şeyi unutmaz. Bir kimse Allah da gelse, peygamber de gelse kabul etmem derse imanını zayi etmiş olur, imanını kaybetmiş olur. Bir kimse İslam'ın devri geçti. İslami emirler, Kur'an'ı emirler 1400 sene önce için geçerliydi. Şimdi artık geçerliliğini kaybetmiştir diyecek olur ise imanını zayi etmiş olur sevgili kardeşlerim. Neden? Çünkü Allah hükümlerini kıyamete kadar geçerli olacak şekilde göndermiştir. Kur'an'ın açık hükümleri kıyamete kadar geçerlidir. İslam'ın devri geçti artık. Bu hükümler 1400 sene önce geçerliydi. Zamanımıza geçerliliğini bunlar yitirmiştir, geçerliliğini kaybetmiştir. Artık onlarla amel edemeyiz derse bir kimse imanını zayi etmiş olur sevgili kardeşlerim. Bir kimseye sen Müslüman değil misin denildiği zaman ben Müslüman değilim derse o da imanını zayi etmiş olur. Ehli küfrün ibadetlerini, adetlerini, ayinlerini kendi dininden üstün görecek olursa o kişi de imanını zayi etmiş olur. Çünkü İslami ibadetler, İslam'ın emretmiş olduğu şeyler her şeyin üzerindedir. Eğer İslami emirleri küçük görüp diğer dinlerin ibadetini, taatını, örfünü, adetini, ayinlerini kendi dininden üstün görecek olursa bir kimse, o da imanını kaybetmiş olur. Bir kimse hac ibadetini alaya alacak olursa, hac lüzumsuzdur, hac ibadeti araba para yedirmekten ibarettir diyecek olursa imanını zayi etmiş olur.
Alkollü içkileri helal sayacak olursa, geniş ifadeyle Allah'ın haram kılmış olduğu şeyleri, kumar, içki, zina vesaire gibi, yalan, dolan gibi bunları helal sayacak olursa veya Allah'ın emrettiği, farz kıldığı şeyleri farz kabul etmeyecek olursa, inkar edecek olursa, mesela namaz farz değildir, oruç farz değildir, zekat farz değildir diyecek olursa, o kişi de imanını kaybetmiş olur sevgili kardeşlerim. Ayı başılı hanımıyla cinsi münasebet haram değil, helaldir diyecek olursa, o kişi imanını zayi etmiş olur. Bir cümleyle izah edeyim yanlış anlaşılmaması için. Bir kimse aybaşılı hanımıyla cinsi münasebette bulunacak olursa, yani haram olduğunu bilerek, haram olduğuna inanarak cinsi münasebette bulunacak olursa büyük günaha girer. Haramı işlemiş olur ama kafir olmaz. Fakat aybaşılı bir kadınla cinsi münasebette bulunmak helaldir, niye haram olsun diyecek olursa imanını zayi etmiş olur, kafir olur sevgili kardeşlerim. Çünkü ayet-i kerimeyi inkar etmiş olur. Kur'an-ı Kerim'de isimleri zikredilen, açıkça isimleri zikredilen peygamberlerden birisini bir kimse inkar edecek olursa o kişi de imanını kaybetmiş olur. Şeriatın hükmü budur denildiği zaman bir kimse ben şeriatı kabul etmiyorum diyecek olursa o kimse de imanını kaybetmiş olur sevgili kardeşlerim. Çünkü şeriat nedir? Şeriat Kur'an-ı Kerim'in açık hükümleridir. Namaz kılın, açık bir hüküm. Oruç tutun, açık bir hüküm. Zina etmeyin, açık bir hüküm. Yalan söylemeyin, açık bir hüküm. Böyle Kur'an-ı Kerim'in açık, su götürmez emirleri şer'i hükümlerdir. İşte bir kimse ben şeriatı kabul etmiyorum diyecek olursa Kur'an'ın açık hükümlerini kabul etmiyorum demek manasına geliyor ki o kimse açıkça imanını zayi etmiş olur. O kimse de hükmen iman kalmaz sevgili kardeşlerim. Böylece bir kişiyi hükmen imansız yapan şeyleri kısaca anlatmış oldum. Cenab-ı Allah imansızlığa götüren yollardan bizleri beri eylesin. Cenab-ı Allah rahmetini, mağfiretini üzerimize daim eylesin. Allah Zülcelal günahlarımızı affeylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin.
Kur'an-ı Kerim'i rehberimiz eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı rehberimiz eylesin. Duam budur sevgili kardeşlerim. Sizler de benim için dua edin. Duanızı esirgemeyin. Lillahil Fatiha. Amin.